Değerlendirdikten sonra asgari ücret maratonu başlıyor.
Evet. Doğru, asgari ücret az önce söyledim. Aralık ayıyla birlikte asgari ücret maratonu başlıyor. Netice itibariyle asgari ücret aslında sanki sadece işçilerin aldığı maaşı belirleyen bir rakammış gibi görünse de aslında 81 milyonu etkileyen, yani kendisi asgari ama etkisi azami diyebiliriz. <laughs> Herkesi etkiliyor. Niçin? Birçok ödeme, borçlanma, işte bazı maaşların parametresini asgari ücret belirliyor.
Evet, oranlar ve hadler asgari ücret bazlı belirleniyor bazı konularda.
Aynen. Şimdi biz bu tabloyu niye koyduk?
Dolayısıyla
Bu tabloyu biliyorsunuz geçen sene de koymuştuk hatırlarsanız. Asgari ücreti geçmiş yıllara bakarak ne olacağını az çok hesaplıyoruz. Nasıl hesaplıyoruz? Geçmiş yıllara baktığınız zaman, mesela son 10 yıla baktığınız zaman asgari ücret bir önceki yılın enflasyonundan 2 ya da 3 puan fazla olmuş.
evet.
Sadece biraz sonra verir arkadaşlar, 2016 yılında bir seçim dönemiydi ve 1000 liradan 1300 liraya çıkmıştı asgari ücret hatırlarsanız. Orada bir %30'luk artış oldu. Ama onun dışında hep 2 ya da 3 puan fazla olmuş. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer sayfaya. Geçtiğimiz yılı ve bu yıla bir bakalım ne olabilir diye. Çünkü bana çok soruluyor ne olabilir diye. Şimdi 2019'da daha doğrusu 2019'da 2020'de pardon 2324 lira net asgari ücret, 2943 lira brüt asgari ücret oldu. Bir önceki yılın enflasyonu 11,84 olmuştu. Onun 3 ya da 4 puan üstünde %15,3 puanlık bir artış oldu. Peki 2021'de ne olabilir diye bakarsak o zaman da yine enflasyona bakacağız. Yeni ekonomi programında enflasyon 10,5, Merkez Bankası'nın yıl sonu hedefi 12,1. Burada da 3 ya da 4 puanlık bir artış olursa yine %15 civarında bir artış olabilir diye düşünüyorum. O zaman da yine 2700 lira civarında bir net ücretin ortaya çıkabilecek.
Net ücret.
Evet, net ücreti düşünüyoruz. Ama tabii bu bir pazarlık masası biliyorsunuz. Burada 5 tane işçi temsilcisi oluyor, 5 tane işveren temsilcisi oluyor ve 5 tane de kamudan temsilci oluyor.
Evet.
Ve bunlar 3 ayrı toplantı yapıyorlar Aralık ayında. Tabii bu toplantılara sadece bu 15 kişi değil, işte TÜİK'ten uzmanlar katılıyor, üniversiteden uzmanlar katılıyor. Bütün parametreler değerlendiriliyor. Bir pazarlık oluşturuluyor ve bir rakam ortaya çıkıyor. Tabii bizim yaptığımız teknik bir çalışmadır.
Bir de tabii asgari ücret işverenleri de ilgilendiriyor. Sonuçta yani herkes çok yüksek olmasını arzular ama ve lakin şimdi işveren de ödeyebileceği maaşlar seviyesinde olmasını istiyor.
Tabii. Doğru. Tabii bunun bir de maliyeti var işverene.
Böyle bir dengesi var yani tabii.
Aynı. Tabii o hem istihdamı korumak anlamında hem işçiyi hem işvereni korumak anlamında burada bir teknik çalışma yapılıyor.
Evet.
Tabii bizim yaptığımızda teknik bir çalışmadır ama bir istikrar var. Bundan önceki yıllarda biz bu tabloda bütün rakamları tutturmuştuk hatırlarsanız.
Devam edelim.